Onlar için cehennemden bir döşek, beşik ve üstlerinde kılıflar vardır. Zalimleri böyle cezalandırırız biz.
Bakın, bakın zalimleri. Demiştim, cehennem tasvirleri, cehennem cezasını anlatan ayetlerin tümü ilk vahyedilen yirmi küsür, otuz otuz iki sure içinde verilmiştir. Ve hepsi insan hakları ihlalini cezalandırır, hepsi zulme atıf yapar. Bunların içinde ibadet eksiği, osu busu hiçbir tane, bir tane yoktur. Kur'an'ı tanıyor musunuz? Tanıtırlar mı? Maun mücrimliğini saltanat aracı yapmış adamlar Kur'an'ı tanıtır mı? Tanıttı mı sandalye ayağının altından gidecek. Tanıtır mı?
İman edip barışa, hayra yönelik işler yapanlar ki biz her benliğe gücünün yeteceğinden daha azını yükleriz, cennet dostlarıdır.
Bakın, bak cennete atıf yaparken de kimleri öne çıkarıyor?
Sürekli kalacaklardır orada.
İman edip, iman, iman olmasa zaten çadırın kazığı yok demektir. Çadırı ayakta tutamaz. İman sonra barışa, hayra yönelik işler yapanlar, ameli salih dediğimiz. Daha çok Subhanallah diyen, daha çok ne dediğini anlamadan Kur'an okuyan böyle bir şey var mı burada? Cehennemi söz konusu ederken kimlere atıf yaptığını gördük. Arkasından cennet için atıf yapıyor. Kimlere atıf yaptığını gördük. Bize din diye anlatan, anlatılanları söyleyenlerin söylediklerinin tamamen aksidir Kur'an'ın dedikleri. Peki bunların aynısını söyleyen Kur'an'ın dediğini var. Onlar onlara nefes aldırmamışlar. İşte var İmam-ı Azam bir tanesi. Akıbeti ortada. Var Kadı Abdülcabbar. Dev, dev, dev. Leibniz'le onu mukayese ediyorum ben şimdi. O ki nerede? Burada var. Burada var. Burada, burada, burada müthiş de, devrim içinde devrim var bu kitapta. otuz tane, kırk tane. Şimdi onlara nefes aldırmamışlar. Bugün bize nefes aldırıyorlar mı? Bin küsür sene önce İmam-ı Azam'a yaptıkları neyse bugün bize yaptıkları aynıdır. İmam-ı Azam'ın arkasına sığınıyor diyor. Gurur duyarım İmam-ı Azam'ın arkasına sığınmak ne büyük onur. O benim önderim, benim ışığım.
Peki düşün bakalım, biraz haya gelsin sana. Azıcık insaflı, vicdanlı ol da düşün bakalım. Niye İmam-ı Azam'a sığınıyorum ben öyleyse? Bak İmam-ı Azam'a yapılanlara, onun hakkında söylenenlere ve benim hakkımda söylenip bana yapılanlara bak. İmam-ı Azam'ın yaptıklarına ve benim yaptıklarıma bak. Bak, bak da anla niçin öyle olduğunu.
Tamam, devam ediyorum hocam.
Nereye sığınacaktım? Vatikan'a mı sığınacaktım? Beyaz Saray'a mı sığınacaktım? Hayasız, utanmaz. Onu mu bekliyorsun benden?
Hocam sinirlenmeyin. Çok az, birkaç dakikamız kaldı.
Ya ne sinirlenmesi ya, bu gece zaten rüyada bütün gece otom şey motosiklet binmişim. Sinirlenir miyim? Keyfim yerinde.
<gasps> Motosiklete mi biniyordunuz?
Ya ne motosiklet sabah ya.
Hadi ya.
Of.
Yaptırtın hocam bir tane motosiklet kendinize.
Ya şimdi onunla mı uğraşayım şimdi? Yok.
Gördüm bugün gazetede Hidayet Türk, Hidayet Türkoğlu da yaptırtıyormuş.
Ne yaptıracağım? Dolu motosiklet her taraf.
Hay kendinize, ha nerede arkada dolu?
He? Motosiklet dolu yani her tarafta.
Nerede? Sizin evde mi?
Gider satın alırsınız.
Hayır, size özel şeklinize, şemalinize. <laughs>
Ne gereği?
Ay hocam.
Çok güzel motosikletler var. Ben o ben onu yapamam. Ben çünkü rüzgara karşı benim alerjim var. O ona bindim ben bir saatte hasta ederim.
Pencereli yapar size. Hı? Var mı motorunuz?
Motosikleti falan geç. Yok yok. O bana göre değil. Ben arabada pencereleri bile açamıyorum.
Ha. E nasıl gideceksiniz sonra?
Survivor başka bir şey.
Ay hocam sinirim bozuldu.
Bak onu diyecektim. Motosiklet ayrı bir şey, Survivor ayrı bir şey.
E orada yağmur falan.
O doğa, doğa. Dikkat et, karıştırma. Motosiklet yapay bir şey. Ben at binerim. Niye motosiklet bineyim?
Tabii ata binin.
Ya ata binerim gayet tabii.
Ben de at binmek istiyorum hocam. Bir gün beni götürür müsünüz?
Götüreyim. Motosiklet suni bir şey. Ben
E görmüşsünüz rüyada.
ya gördüm, o, o rüya, bu rüyada gördüm yani.
Sabahtan beri onu anlat.
Binmişsem binmişim. Ne yapayım?
<laughs> Ay, rüyada motora binmek ne demek?
Nedir? Bir bakacağım, bilmiyorum.
Baksana var. <laughs> Var mı rüya yorumları kitabı? Bakın yani. Hocam bir şeye, belki haberci. <laughs>
Şimdi <laughs> rüyada otobüs de kullandım ben. Şimdi kalkıp otobüs şoförü mü olayım yani?
Ay biliyorum. Bir de iki katlıydı değil mi otobüs?
Evet. İki katlı. Ya, hayret verici bir şey ya.
Ay hocam sizi çok seviyorum valla.